Şimdi sana anlatmam gereken birçok şey varken sessiz dört duvarlı odamda dumanlara mahkum olmuşum. Odam çok soğuk, ellerim buz tutmuşken bile sana yazmaktan bir kez olsun kaçınmadım. Hani olur ya, birini çok seversin, sen onu, o başkasını. Bir bakmışsın o sevdiğin adam yaban ellerde. Yalan dünyada neden yalan söylemeyi gereği duyarlar ki? Anlam veremiyorum. Sevmiyorum, sevmedim seni hiç deseydim belki. Şu an mutluluk denen o illet yanı başındaydı. Oysa ki şimdi bambaşka hayallerin içinde çıkmaz sokaklarda kalmışım. Beni bir kez olsun anlamadın ya da aldırmadın, yoluna devam ettin.
Her seferde sensizlikte bu ellerim cigara sarar oldu. Her günüm duman duman oldu, beni bir kez anlamadın be kadın. Bugün ise kardeşlerimle oturduk, düşündük, bir çıkar yolu bulamadık. Ellerimiz buz tutmuş, ellerimiz çarşaf tutmuş. Oysa ki biz de kalem tutmak isterdik. Oysa ki olmayacak hayallere dualar ettik. Ben anladım ki sen benim olmayacak duamsın be kadın. Ben anladım ki sen beni sevmeyeceksin be kadın. Bırak artık, bırak gitsin. Sen de git, sen de arkana bakma. Biz yine kardeşlerimizle, yine dumanımızla mutlu oluruz. Ama bir gün dönersen eğer, sakın dönme. Eski bıraktığım ben değilim. Allah'a emanet ol. Hadi.